Hepinize merhaba Minecraft severler. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Survival'a devam ediyoruz. Bugün yanımda kimse yok, etraftan da gördüğünüz gibi. Hatta taba da basayım. Bugün amacım köylü yeri yapmak. Evin içine köylü yeri yapacağım. Bayağıdır da video gelmiyor, kusura bakmayın. Hastaydım falan. Cırcır falandım arkadaşlar. Bir de ben dün ananı... Neyse devam edelim. Ben dün üşengeçliğimden video atmadım bu arada. Bugün amacım bu içe biliyorsunuz şey yapacaktık. Bir taraf tarla falan, bir taraf büyü yeri falan. Zaten tarlayı yapmıştık. Burayı büyüteceğiz. Erdem'le birlikte falan büyütürüz burayı. Şu evin girişini bir ayarlarım belki. Bugün amacımız komple büyü yeri olacak. Ya büyüleri çıkartmam. Sadece köyleri oraya sokarım diye düşünüyorum. Yani ben şimdi orayı yapmaya başlayacağım ama olay şu, kürsü nasıl yapılıyor yani. Bugün bir de madeni de çok şey yapacağız yani, bayağı götüreceğim madeni. Şimdi buradan benim kazmam yok. En son Creeper tarafından patlatılmıştık. Ha, videoda değil, video dışında patlatılmıştık. Erdem'le birlikte. Taş kazma yaptım. Öbürünün canı az. Envanterde çok boş şeylerle dolu ya. Bu yolu devam ettirmem gerekiyor. Arkadaşlar buraya kadar ananın bir dakika. Buraya kadar kazdım da oraya meşale etmeyecek büyük ihtimalle. Ben bir yapayım meşale. Böyle yapılmıyor muydu lan? Ha doğru, üst üste yapacak. Şuraya da bir tane koyduk mu? Köylü yeri büyük olacağı için büyük ihtimalle şuradan giriş yaparız. Ta şuraya kadar gider. Ben şimdiden bir girişini yapayım yani o yüzden. Arkadaşlar ben time lapse yapmayı falan bilmiyorum. O yüzden her bir yer yaptığımda yani siz burayı direkt geçeceksiniz. Bir de bu video biraz şey olabilir, kısa olabilir. Çünkü bu videoyu geç çekiyorum. Saat şu anda kaç? Bir dakika bakayım. Saat şu anda 1 arkadaşlar. Bir dakika lan, 1 mi oğlum? Ha 11'miş oğlum yani, ne 1'i? Sadece 1'i gördüm ben. Yani siz 11'de video çekiyorum, bir de kısım sesi aynen. Sesim kısık. O yüzden şey yapamıyorum yani. Uyuyanlar var. Komşular falan kızmasın diye bağıramıyorum da. Sesim kısık gelirse kusura bakmayın. Sesi ayarlamaya çalışırım. Ben burayı bir büyüteyim arkadaşlar, geleceğim. Arkadaşlar burası bitti. Şu alabiliyor mu? Yok. Bütün envanter dolu bu arada arkadaşlar. Şurada da biraz kaldı. Taşları koyayım şuraya.
Ben ne yapacaktım lan? Ha doğru. Şu şimdi köylerin olduğu yeri ayarlayacağım. Bir de orayı aydınlatmak lazım. Meşale yapayım ben tekrar. Buraları köylerin olduğu yere göre birazdan koyarız. Ben yapacağım zaten köylerin olacağı yerlere. Bu arada burayı bilerek böyle bıraktım. 2 blok içeriye girecek köyler. Burada alacakları iş olacak. Burada köyler olacak böyle. Böyle 2 blok arayla. Hatta bir blok arayla yapalım ya. Niye 2 blok yapıyoruz? Yer tasarrufu yapalım. Şöyle kıralım. Kazma kırıldı arkadaşlar. Bu arada korktum kazmanın sesinden, kırılma sesinden. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. gelecek. Buraya bayağı bir yerimiz var arkadaşlar. Bu yani şimdi değil de ileride bayağı bir köylü getirebiliriz buraya yani. Yani şimdi yine getirebilirim ben belki de. Bayağı bir getiremem. Şunu da şuranın üstüne koyayım. Gel buraya. Tamam. Bir yemek yiyeyim, acıkmışız. Ne oluyor oğlum? Şöyle buraları taş kaplayalım. Kötü durmasın arkadaşlar. Tamam. Başka kötü duran yer. Şuralar dışarı çıkıyor. Aha demir var lan burada. Bir dakika alayım şunu. Alalım şu demirleri arkadaşlar. Demirler lazım. Tamam. Ben şimdi ne yapsam? Aslında biraz madene inebilirim. Demir falan kasmak için. Hatta şimdi ineyim ben arkadaşlar. Yine timelapse yapmayı bilmiyorum, özür dilerim.
Arkadaşlar maalesef tam madenden çıkarken kayıt duruyor.
Siz yine hızlı geçit göreceksiniz. Ya arkadaşlar Allah kahretmesin ya. Of. Kayda almamış arkadaşlar ya. Ben buraya 2 tane köylü getirdim, onları çiftleştirdim. Kayda almamış, şaka gibi ya. Oo, şimdi diyecekler game mode, game mode. Anasını satayım ya. Of. Şimdi neyle uğraşacağız? Kaydı almamış arkadaşlar, benim suçum yok cidden. Öyle bir mesaj da yani görmedi.
Gelmedi yani bana, böyle kayıt durdu falan. Yer yokmuş, bir şeyler sildim arkadaşlar. Yani yer var aslında ama nedense bilmiyorum yani kapanmış kayıt. İşte iki tane köylü getirdim buraya. Buraya kastım böyle. Burayı zaten görmüşsünüzdür de. Köylü getirdim işte buraya. Şimdi bir de girişi yapmayı düşünüyorum. Şu tahtaları şey yapacağım. Kas ek, kas ek. Bunu bir 2-3 defa tekrarlayacağım, bakalım kaç odun olacak. Arkadaşlar şimdi bütün ağaçları kestim. Şu bayağı bir fidan da ektim. Hala da fidan çıkmaya devam ediyor abi, çok iyi. Bu ağacı kırdım ama şu şeyi kırmadım. Arı yuvasını kırmadım. Ya bu yok olmuyor. Eğer yenilemedilerse. Şunları da alayım, ekeyim. Ağacımız bol olsun. Bu arada gördüğünüz gibi bir stek 15 tane kütüğümüz oldu. Yeter mi? Yeter zaten. Çok bir şey yapmayacağız. Sadece evin girişi. İlla ki yeter yani. Şu sonuncuyu da şuraya ektim mi tamamdır. Daha düşerse almayacağım. Gerek yok. Bak şunu da gördüm, alayım. Gördüğüm için alıyorum. Ekelim. Şimdi bunlarla bir giriş yapacağım. Evin girişi hazırdır. Biraz köylü evlerine benzedi. Arkadaşlar şimdi zemini tahtayla kaplayacağım. Evin yerleri de hazır arkadaşlar. Buradan da dışarıya izleyebiliyoruz. Bunu merdivenle yaptım bu arada, bakın arkadaşlar. Burası ne blok. Güzel oldu. Ama zeminler hazırlarken sadece burası hazır. Burayı da yapmadım. Burayı ileride yaparım artık. Zaten oha! Oğlum lan siz daha ne ara iki tane daha yaptınız lan? Yavaş oğlum. Manyak mısınız?
Tövbe. <laughs> Allah'ım. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın. Sizi seviyoruz. Bay bay.